Selamünaleyküm cemaat-i Müslümin. Bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Konumuz münafıklar ve sureti haktan görünenler, yani bizden görünenler. Bu konu hakkında bir ayet dikkatimi çekiyor. Ayeti bir kağıda not aldım. Şimdi oradan okuyacağım önce size. Tevbe suresi 67. ayet. Kısacık bir meali şöyle ki: Münafık erkekler ve münafık kadınlar sizden değil birbirlerindendir. Onlar kötülüğü emreder, iyilikten alıkor ve cimrilik ederler. Onlar Allah'ı unuttular, Allah da onları unuttu. Çünkü münafıklar fasıkların ta kendileridir. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'deki ayetleri tek başına alıp yorumlamak çok da doğru değil. Bunun öncesi var, sonrası var. O ayetten murad nedir? Peygamber Efendimiz bu konu hakkında neler söylemiş? Yine ashabın ileri gelenleri, Peygamber Efendimizin vefatından sonra Hulefai Erbaa yahut böyle Ashab-ı Suffe'de tedrisat görmüş olan ilim ehilleri bu ayetler hakkında ne söylemiş? Biraz bunları karıştırmak lazım. Sadece kısacık mealini okuyarak ben Kur'an-ı Kerim'i anlıyorum diyemez kimse. Önce onu bir izah etmek istiyorum. Bu konuya biraz dikkat lazım. Kur'an-ı Kerim sadece meali okunarak anlaşılacak bir kitap değil. Biraz karıştırmak lazım bir şeyleri. Peygamber Efendimizin sünnet-i seniyesini, hadislerini, alimlerin yazdıklarını vesaire şöyle bir toparlamak lazım. Sonrasında işte biraz biraz anlamaya başlayabiliriz. Konuyu daha fazla uzatmak istemiyorum. İçimizde de biliyorsunuz münafıklar var. Her devirde olduğu gibi Peygamber Efendimiz hayattayken de vardı. Bu ayetler zaten yine hakeza bu konu hakkında indi. Şimdi kafirle mücadele kolay aslında. Çünkü kafir kafirliğini zaten ilan ediyor. Ben Allah'a inanmıyorum, İslamiyet'i kabul etmiyorum diyor zaten. Ve seninle düşmanane bir tavır içerisinde açık bir şekilde görünüyor. Kafirin de tabii ki hileleri mevcut. Meselemiz o değil. Meselemiz sureti haktan görünenler. Yani bizdenmiş gibi görünenler. Yani bizim mahalledenmiş gibi davrananlar. Bu konu hakkında çok dikkatli olmamız lazım. Yaşadığımız coğrafyada, yaşadığımız şehirde, ülkede, akrabayı talukatlarımız içerisinde bile belki de münafıklar var, haberimiz yok. Bunlar bizdenmiş gibi görünüp bizim kelimelerimizi, bizim sözlerimizi, bizim anlayış tarzımızı bizimle beraber aynı ortamlarda konuşurken arada zehirli sözlerini, zehirli fikriyatlarını işin içine dahil edebilirler. Bu konu hakkında dikkatli olmamız lazım. Münafığın alametlerini biliyorsunuz. Peygamber Efendimiz zaten söylüyor. Söz verdiğinde sözünde durmaz, yalan konuşur, emanete riayet etmez vesaire. Münafığın alametlerini Peygamber Efendimiz zaten anlatmış. Bu konu hakkında dikkatli olmamız lazım. Benim burada dikkatimi çekenlerden bir tanesi de kötülüğü emreder, iyilikten alıkor ve cimrilik ederler diyor ayetin bir kısmında. Cimrilik etmek dikkatimi çekti. Bu konu hakkında yine video çekeceğim. Esselamu Aleyküm.